Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte Barbie'nin kuaför setini oynuyor.
Hadi başlayalım oynamaya. Ah, saçım başım çok bozuldu. Bugün kuaföre gitmem. Ah, gitmem lazım. Ah, bırak kafamı. Ah, ya bıraksana Selcen saçımı. Allah'ım ya. Tamam, abartma.
Tamamdır, şöyle kalsın.
Evet, görüyorsunuz halimi. Kuaföre gitmem lazım. Hmm, hadi gidelim. Merhaba.
Ah merhaba.
Ben bugün saçlarımı yaptırmaya geldim.
E, çok da çirkin olmuş. Otur şuraya hemen yapayım.
Ah, biraz düzgün konuşsanız keşke benimle.
Tamam şuraya otur şuraya hemen yap yapmam lazım. Çok çirkin olmuş saçlarım. Çok dağılmış.
Hemen oturayım.
Tamam.
Bir dakika. Duruyorum. Hop, oturdum.
<laughs>
Arkamı döneyim size.
Ay, açamaması için örtüsünü ıslatın. Tamam ıslattım.
Bak şu pıspıstan sıkabilirsin önce saçlarını.
Aa, tamam dur.
O kadar dağıttın ki saçlarını bebeğin.
Önce tarayacağım.
Çok bozuldu.
Ay o kadar çok dağılmış saçlarınız. Tamam. O.
Hı.
Tamam. Şimdi şu tarağı şöyle koyayım. Şimdi şu pıs pıstan sıkalım. Pıs pıs pıs, tamam. Tertemiz oldu saçlarınız. Şimdi saçlarınızı yıkamam gerek.
Yıkayacak mısınız?
Evet.
O zaman ben hop şöyle bir nasıl oturacağım? Ay!
Ay, iyi misiniz?
Ay ne hale geldim. Oh. Yapıştım resmen yere.
<laughs>
Aman Allah'ım, şöyle oturmam lazım.
Tamam. Evet, şimdi saçlarıma sabun dökeceğim. Pıs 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 pıs.
Yarını.
Ay aman tanrım.
Hı.
Hmm, şimdi şöyle elimi yıkayacağım. Şöyle elimi yıkayacağım şimdi. Hmm. Şöyle. Hmm, tamam. Çıkartabilirsiniz.
Buraya. Tamam. Ay bebek düşecek yine. Ay, ay kayıyorum yahu. Ay ne biçim koltuk bu. Koltuğunuzu değiştirmeniz gerekiyor sanırım.
Ay yerleştirmeye gerek yok. Benim koltuğum marka. Geç. Ye.
Şurada kurulasana kızım.
Tamam, ıslaklığı detmiş biraz anne al.
Tamam.
Tamam. Şimdi saçlarınızı birazcık boya süreceğiz çarılması için.
Yo, ben boya istemiyorum. Benim saçımı tarayın ve düzleştirin. Gideyim ben.
Tamam. Açık zaman yeterliğiniz de boyalarım.
Evet.
Ay, ama saçlarını taradım ya. Saçlarını taradım ya.
Tamam, düzleştir o zaman hadi.
Oy. Tamam diye uğraştırdım.
Tamam. Hı?
Diyebilirsiniz. Ne oldu?
Saçımın haline bak.
Ya ondan ne olur?
Sırılsıklam ıslak. Düzleştirmenizi istemiştim.
Ben değiştirdim.
Şuna bak.
Ben sildim bile.
Ama ya.
Kıvırcık yapayım mı?
Hayır canım, düzleştirmeni istemiştim. Ipıslak saçlarım hala.
Tamam. Ama değiştiriyorum.
Bir daha size asla gelmeyeceğim. Aa, kaçıyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar. Yeni Barbie kuaför setimi beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı koymayı unutmayın. Bir dahaki bir Barbie videomu beğendiyseniz like o zaman daha da çok oynama videosu çıkacak. Hoşçakalın.